Merhaba arkadaşlar.
Çınar Oto Yıkama Servisine hoş geldiniz. Çınar Bey, motorumu temizler misiniz? Çok kirlenmiş. Motorumu pırıl pırıl yapın lütfen. Tekerleklerini de yıkayın efendim.
Tekerlekleri simsiyah oldu.
Evet. Parlıyor arabamız ya. Çok güzel. İyice yıkayın efendim. Çok kirlenmiş çünkü arabam. Ay pardon motorum.
Yani bu etiketin izini bile çok az bırakır.
Etiketin izini bile az bıraktınız. Vay be.
Baksanıza.
Parlıyor arabam. Gerçekten çok güzel yapmışsınız.
Aa, oh, bu araba.
Evet beyefendi, motorum çok temiz oldu. Çok teşekkür ederim. Vın. Motorum gitti. Şimdi bisikletimi de yıkar mısınız acaba?
Yukarı evet.
Çınar Oto Yıkama Servisi. Evet beyefendi. Bisikletimi de yıkayın, tertemiz olsun. Annem çok kızıyor bisikletim kirli olunca, biliyor musunuz?
Baksana bu pervaneyi bile döndürüyor.
Oo, rüzgar gülünü bile döndürüyormuşsunuz Çınar Bey. Çok güzel bir oto yıkama servisiniz var.
En sonuncu getirince de sonuç böyle çok hızlı döndürüyor.
Oo, bakın arkadaşlar. Bisikletimiz de pırıl pırıl oluyor. Tekerleklerini de yıkayın. Tekerlekleri çok kirleniyor. Şu yukarıda bir tane dut ağacı var. Hep dutlar düşüyor ve tekerleklerime çarpıyor beyefendi. Hep yapışıyor tekerleklerime.
Ya pırıl pırıl oldu.
Oldu mu?
Bak istersen rüzgar gülünü döndürüyor.
Rüzgar gülünü döndürüyorsunuz. Ay çok güzelmiş. Bu bisikletim bitti mi? Peki benim küçük oğlumun küçük bisikleti, onu da yıkayabilir misiniz? Bakın orada duruyor.
Sürdüm bile.
Vay be, suyu nasıl püskürtüyor bu çocuk böyle.
Bir de en yükseği şu.
Aman tanrım, su sıçrıyor. Evet Çınar Bey.
Bir de yağmura bak.
O da yıkandı mı?
Bu
Tekerlekleri hala kirli beyefendi, bakın. Bakın bakın, tekerlekleri hala kirli. Bunu iyi yıkayamadınız galiba.
En yakın.
En yakından mı sıçratıyorsunuz?
Evet, yani en
Sıçratın bakalım. Bakın orada ben kirleri görebiliyorum hala. Bence uzaktan sıçratırsanız daha çabuk yıkayabilir. Uzaktan bir sıçratmayı deneyin. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Sıçratın bakalım.
Aa, gitmiyor bu yapışkanlar ya.
Biraz su herhalde çözer.
Biraz su her şeyi çözer galiba. Elle de yapabilirsiniz. Su her zaman işe yaramayabilir. El yerine ayak kullanıyor bu çocuk ya. Nasıl yapıyor bu oto yıkamacı ya? Uzaktan yaparsan daha güçlü olursun oğlum. Vay be, sıçratıyor yağmur gibi. Peki tekerlekler temizlendi. Ön tekerlekler. Vay be. Bayağı güçlü sıçratıyor musunuz ya? Arabalarımın hepsi tertemiz oldu beyefendi. Çok teşekkür ederiz.
Hepsi pırıl pırıl.
Aa, kamyonetim kalmış. Minik kamyonetimi de yıkayın beyefendi.
Önce suyu
Çocuklarım çok kumda oynadılar. Hepsini kirlettiler.
kasasını temizleyelim.
İçini de temizleyin. İçine oturamıyorum yoksa.
Önce bu kasası da olsun. Kasa
Evet, kasamız doldu. Şimdi tekerleklerini, altını, her yerini yaptınız. Yıkayın beyefendi. Evet arkadaşlar, Çınar Oto Yıkama Servisinden çıkan araçları göstereyim size. Bakın, bir motosikletim pırıl pırıl oldu. İki bisikletim tertemiz oldu. Ve üç mini bisiklet. Ve en son 4 kamyonetimiz de parlıyor arkadaşlar.
Hayır, 5 de var.
5 mi? 1, 2, 3.
5 orada.
5. içeride. Onu çıkarmamışız daha. O daha yolda gelmemiş oto yıkama istasyonuna. Evet arkadaşlar, biz araçlarımızı alıp gidiyoruz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.